Merhaba sevgili arkadaşlar. Fransızca öğrenmeye devam ediyoruz. Bugün Fransızca'da Fransız alfabesi ve telaffuz kurallarını öğreneceğiz. Her dersten sonra quiz hazırlıyorum. Konuyu tamamladıktan sonra öğrendiklerinizi pekiştirebilmeniz için quizleri yapmanızı öneririm. Umarım faydalı olur sizler için. Teşekkür ediyorum ve dersimize geçiş yapıyorum. L'alphabet français et sa prononciation. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi doğru bir Fransızca için Fransızcayı öğrenirken alfabeyi ve telaffuzu doğru bir şekilde kavramak çok önemli. Fransız alfabesi Latin alfabesine dayanıyor ve yirmi altı harften oluşuyor. Şimdi Türkçe ile benzerliklerini göreceksiniz. Türkçe ile aynı harflere sahip ama farklı telaffuz ediliyor. Şimdi onları inceliyoruz. Evet, yirmi altı harfe ve bunların okunuşlarına bakıyoruz. A, B, S, D, Ö, F, J, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Evet, şimdi gördüğünüz gibi sesli harflerin okunuşlarına bakıyoruz. E, U, O ve I harflerine bakıyoruz. Şimdi buradaki kelime harfler farklı harfler, harflerle seslendiriliyor. Evet, şimdi ilk sesli harfimizle başlayalım. Fransızca'da E harfi Ö olarak okunur. Mesela örnekte de gördüğümüz gibi le. Buradaki artikel le, L olarak yazılıyor ama telaffuz ederken L olarak okunuyor. U harfi Ü olarak okunuyor. Lün, ay, lune olarak yazılıyor ama lün şeklinde okunuyor. O kelimesi yine tabi bulunduğu konuma göre de değişiyor. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. O olarak okunuyor. Mo. İ harfi de İ gibi, gibi okunuyor. Tabi bunu da, bunun da farklı çeşitlikleri, istisnaları var.
Fille, fille. Şimdi ise sessiz harflerin telaffuzuna bakalım. Evet, fark ettiyseniz çoğu kelimedeki son harfler okunmuyor. Yani Fransızca'da bir kural bu. Tabii kelimeden kelimeye göre de değişiyor. Sonundaki harfine bağlı, aldığı eke bağlı olarak değişiyor. Ama genellikle Fransa'da, Fransızca'da kelimelerin son harfi okunmuyor. Şimdi bir de bunun örneğine bakalım. Mesela Paris, petit. Paris kelimesi sonunda S harfi var. Sessiz bir harf ama okumuyoruz. Petit'de de, Petit'de de T harfimiz var. Yine onu okumuyoruz. Şimdi bir de Fransızca'da harf kombinasyonlarımız var. Ya aslında çok fazla kural gibi görünüyor ama çokça okudukça, çokça gördükçe bunlar gerçekten artık e, benimsiyorsunuz ve ister istemez o sesi çıkarıyorsunuz. Yani şeyi düşünmüyorsunuz. Aa, bu harfle bu harf yan yana geldiğinde ne oluyordu değil. Tabii ilk zamanlar alışmak için düşünmek zorundasınız, öğrenmek amaçlı. Ama sonrasında hiç düşünmeden o harfin hangi sesi çıkardığını hemen hatırlıyorsunuz. Evet, şimdi Fransızca'da bazı harfler yan yana geldiğinde farklı sesler çıkarıyoruz. Mesela bir örneğimize bakalım. C ve H harfi yan yana geldiğinde Ş oluyor. Şa, kedi. G ve N harfi yan yana geldiğinde N ve Y oluyor. Yani aslında e, bu kurallar biraz da bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Ne kadar çok kural, kural, kural gibi görsek de. Mesela telaffuzunda e, daha kolay çıkıyor. Hani bir çırpıda kelimeyi çıkarabiliyorsunuz. Bu kelimemizin, bu harfimizin örneğine bakalım. Montagne. A ve U yan yana geldiğinde ya da E, A, U yan yana geldiğinde O sesini çıkarıyoruz. O, su. O ve O ve I yan yana geldiğinde Va şeklinde de okuyabiliyoruz. Moi, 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 je suis étudiant. Şimdi bir diğer kuralımız ise nazal sesler olarak geçiyor Fransızca'da. Yani bu nazal sesler burundan çıkardığımız sesler. Ee, yani genzimizden konuşacağız. Bu kuralda da farklı farklı harfler yan yana geliyor ve farklı bir ses çıkarmak durumunda kalıyoruz. İşte o sesi bu harflerle genzimizden konuşarak yapacağız. Yani nazal ses dediğimiz burundan konuşma.
Örneklerimize bakalım. Tabii e, bu telaffuzları tekrar ettikçe, çok fazla duydukça daha iyi benimseyeceksiniz. A N ve A M harfleri yan yana geldiğinde an, an. Yani bakın, boğazdan bir an diyeyim. An. An, şu anda boğazdan konuşuyorum. Burnumdan yani genzimden konuştuğumda an, an. Farkı umarım anlatabiliyorumdur ama dediğim gibi çok fazla duydukça anlayacaksınız bunu. Ki böyle sadece tek bir kelimeyle de değil, cümle içinde duydukça onları daha da e, kendinizde yer edineceksiniz. Evet. Çocuklar, çocuk kelimesini telaffuz edelim. Enfant, enfant. Genzimden konuşuyorum. O, N ve O, M sesleri de bu sesi de çıkarırken sadece bir O değil de biraz daha böyle e, genziniz dolu dolu bir O diyeceksiniz. Mesela isim kelimesini telaffuz edelim. No, no. Mesela ben bunu boğazdan söylesem, söyleyecek olsam no. Hani hayır, İngilizce'deki hayır gibi çıkıyor. Tabii Fransızcanın özelliği telaffuzu. O yüzden telaffuzları çok iyi bilmek gerekiyor. İyi anlayabilmek ve iyi anlatabilmek için. No. I ve N, I ve M yan yana geldiğinde de E sesi çıkarıyor. Örneğimize bakalım. Va, va. Evet, bir sonraki maddemiz ise vurgu ve tonlama. Şimdi Fransızca'da kelimelerin telaffuzu kadar önemlidir vurgu ve tonlama. Kelimede nereye vurgu yapmanız gerektiğini iyi bilmeniz gerekiyor. O yüzden de çok fazla dediğim gibi pratikle oturuyor bu aslında. Bakalım, Fransızca'da kelime vurgusu genellikle son hecededir. Famille. Bakın, sona doğru bir e, harfi bastırıyorum. Famille, famille. Soru cümlesinde ise tu es là, tu es là. Ya zaten her zaman olduğu gibi insanların bir normal konuşma tonu vardır, bir soru sorma tonu vardır. O tonu iyi ayarlamamız gerekiyor. Evet, şimdi sıra Fransızca'daki aksanlara bakıyoruz. Şimdi birkaç çeşit aksan var. Onları da hem telaffuz ederken anlıyoruz, öğreniyoruz, hem de harfin üzerindeki çizgiden anlıyoruz. Evet, ilk aksanımız aksan aigu. Bunu nasıl anlıyoruz?
Bakın E harfinin üstündeki çizgi sağ tarafta. Sağ tarafa doğru eğilmiş. Eğer bu çizgi sağ taraftaysa aksan aigu oluyor. Ve bu aksan E harfini kapalı şekilde okutuyor. İkinci aksanımız accent grave. Accent grave da tekrardan çizgiye bakalım. Bu sefer çizgi de sola yatmış. Soldaki accent grave, sağdaki accent aigu oluyor. Accent grave ise E'yi açık şekilde okutuyor. Evet, bir sonraki aksanımız accent circonflexe. Bu aksanda da harfler şapka alıyor. Şapkalı olduğunda da accent circonflexe olduğunu anlıyoruz. Tabii yine bu, bu aksan da telaffuzu etkiliyor. Bu aksanları öğrenmek için kelime içinde görmek gerekiyor. Bu aksanları, aksanların kullanıldığı harflerin sağındaki ve son, solundaki harflere de bakarak telaffuz etmemiz gerekiyor. Diğer bir aksanımız da trema. Şimdi bu aksanda da iki nokta üst üste noktalar var. Bu aksanda harflerin aynı okunacağını bildiriyor bize. Diğer ve son aksanımız S, sedil. Sedil aksanı Ç harfini S olarak okutuyor. Ama tabii yine bu aksanda da diğer aksanlardaki kurallar olduğu gibi kelimedeki bu aksanın yanındaki, sağındaki ve solundaki harflere bakarak telaffuz etmemiz gerekiyor. Şimdi her bir aksan için örneklere bakalım. École, café. Bu ilk iki örneğimizde hangi aksan kullanılmış? Accent aigu, yani harfin üstündeki çizgi sağ tarafa yatmış. Sağ tarafa yatınca accent aigu oluyordu. Diğer bir örneğimiz père, baba, père. Harfin çizgisi sol tarafa yatmış. Yani bu aksanımızda accent grave. Şimdi accent aigu'de ne yaptık? Kapalı E okuduk. École, café. Accent grave'da E'yi açıyoruz artık. Père, père. Biraz uzatıyoruz. Accent circonflexe örneğimiz. Forêt, forêt. Diğer aksanımız trema. Bakın, bakın buradaki örnekte harfin üstünde iki nokta var. Yani bu ne demek oluyor? Harf olduğu gibi okunacak ve e, iki sesli harfi de okuyoruz fark ediyorsanız. Noël, Noël.
Evet, son olarak sedil aksanımızın örneğine bakalım. Garçon, garçon, façon, façon. Buradaki Ç harfini de S olarak okuduk. Şimdi iki tane harfin, harfin telaffuzuna bakıyoruz. S harfi ve G harfi. Şimdi bu harfler bulunduğu konuma göre e, çıkardığı ses farklı oluyor. Mesela bu harfleri kullanırken, bu harflerin telaffuzunu yaparken konumuna ve sağındaki, solundaki, nerede olduğuna bakmamız gerekiyor. Sağındaki, solundaki harflere de bakmamız gerekiyor. Şimdi S harfinin telaffuzuna bakalım. Eğer kelimenin başındaysa S olarak okunuyor. Soleil, soleil. Eğer iki sesli harf arasındaysa Z olarak okunuyor. Maison, maison. Eğer iki S yan yana gelmişse bir kelimenin içinde o iki S sadece tek bir S olarak okunuyor. Passe, passe. Eğer kelimenin sonunda yer alıyorsa S harfi sert S olarak okunuyor veya sessiz kalıyor. Hiçbir şekilde okunmuyor. Tabii bu okunmama durumu kelimeden kelimeye göre de değişiyor. Mesela buradaki kelimede okumuyoruz. Bras, bras. Evet, geldik G harfinin telaffuzuna. Eğer A, O, U harfinden önce ise G olarak okunuyor. Gâteau, gâteau. Eğer E ve I harfinin önündeyse G harfi J, J harfi olarak seslendiriyoruz. Yani girafe, girafe. U ile yan yana gelmişse genellikle bu U okunmuyor, yutuluyor. Ger, yani diğer harfe geçiyoruz U'nun yanındaki. Tabii bu kelimeden kelimeye de dediğim gibi değişiyor. Çok fazla görmek lazım, çok fazla okumak lazım. Ger. Evet, zaten bildiğiniz gibi Fransızca'da çoğu kelimelerin sonu okunmuyor. Eğer G harfi yine kelimenin sonunda oluyorsa, sonunda yer alıyorsa sessiz kalıyor ve okunmuyor. Long, long. Evet, geldik bir diğer kuralımıza. Liaison kuralı.
Bu liaison kuralı nedir? Şimdi liaison kuralı e, genellikle sessiz olan bir sessiz harfin e, sesli bir harfle başlayan bir kelimenin önüne gelmesidir. Yani aslında bu liaison kuralı bizim telaffuzumuzu daha akıcı bir şekilde getirmek için önemli bir kuraldır. Bu kuralda şimdi iki tane kelime var. İlk kelimenin sonu sessizle bitip ikinci kelimenin başı sesli harfle başlıyorsa orada bir ulama, yani bir e, harf geçişine kolaylık yapıyoruz. Bu da bizim telaffuzumuzu güzelleştiriyor. Daha kolay konuşmamızı sağlıyor. Şimdi örneklere bir bakalım. Les amis. Les amis. Mesela bu, bu örnekte şimdi L'yi normalde biz L olarak okuyoruz. Ami'yi de ami olarak okuyoruz. Le ami. Le ami diye okursak hem telaffuzumuz yanlış oluyor hem de e, bence kulağa hoş gelmiyor. Bakın, les amis tek bir kelime gibi çıkarıyorsunuz. Ama iki kelimeyi farklı şekilde, yani kendi okunuşuyla söylerseniz daha bir zor çıkıyor. Le ami, le ami, les amis. İlk kelimenin sonu sessiz harfle bitmiş, ikinci kelimenin başı sesli harfle başlamış ve orada bir arasında ulama yapıyoruz. Harfleri, kelimeleri birleştiriyoruz. Les amis, les amis. Diğer örneklere bakalım. Ils arrivent, ils arrivent. Nous avons, bons amis, petit enfant, petit enfant. Bakın burada da hep Z ulaması geldi. Burada da T yapıyoruz. Çünkü normalde petit'i petit olarak, enfant'ı da enfant olarak okuyoruz. Ama ilk kelimenin sonu sessiz, ikinci kelimenin başı sesli olduğu için petit enfant ulama yapıyoruz. Evet, şimdi bir diğer örneğimize geldik. Evet, Fransızca'da burada bir dipnot vermek istiyorum. H harfi okunmaz. H harfi bulunan kelimelerde H harfini okumayıp bir diğer sonraki kelimeye geçiyoruz. Örneğimize bakalım. Les hommes, les hommes, un homme, un homme, l'homme, L'homme. İki tane cümle örnek verdim. H harfi ile ilgili cümlelere bakalım. L'homme est gentil. L'homme est gentil. Bu cümlede bir e, dipnot geçmek istiyorum. Şimdi burada héros kelimesi var. Ben size az önce dedim ki H yani H harfi okunmuyor. Okunmadığında da bakın mesela şurada les hommes örneğinde biz orada bir ulama yaptık. İlk harf, ilk cümle, ilk kelime sessiz, ikinci harf sesli harf, ikinci kelime sesli harfle başlıyor çünkü H'yi okumuyoruz. Les hommes. Fransızca'da bazı istisna kelimeler vardır ki bazıları ımm, ulamayı kabul etmiyor. Onlardan biri de héros kelimesi. O yüzden burada da bu bilgiyi vermiş olayım. Birkaç daha kelime var bunlarla ilgili. Onları da okudukça, gördükçe dediğim gibi tekrardan e, benimseyeceksiniz. Bu cümlemize bakalım. Les héros sont courageux. Les héros sont courageux. Evet, dersimizin sonuna gelirken birkaç örnekle bitirelim dersimizi. Gördüğünüz bu kuralları çok fazla okuyarak, çok fazla dinleyerek benimseyebilirsiniz. Şimdi tekrardan bir H harfi için size farklı örnekler göstermek istedim. Örneklerimize bakalım. Homme, hiver, honnête, herbe. Bu tabloda da örnekler verdim. Lütfen siz de benden sonra tekrar ederseniz daha aşina olursunuz kelimelere. Şimdi örneklerimizi okuyalım. Ami, ami, ici, ici, photo, photo, père, père, citron, citron, gâteau, gâteau, heure, heure, maison, maison, nuage, nuage, pomme, pomme, quatre, quatre, rose, rose. Son örneğimizde de S harfini Z olarak telaffuz ettik. Çünkü iki sesli harf arasına gelmiş. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü konuyla ilgili sizin de düşünceleriniz varsa yorumlarda lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Yeni içerikler için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Au revoir.